Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte kara saldırıları yapacağız. Yeti atıcı saldırısı. Uzun zamandır yapmıyorduk. Dedim ki özlemişsinizdir. Patlatalım. Kanalımızı yeni izleyen izleyicilerimiz için YouTube kanalıma abone olmalarını tavsiye edebilirim. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız da alt tarafa bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Haydi saldırılarımıza geçelim. Efsane Lig'de çatır çutur üç yıldızlar almak dileğiyle. Eşleşme buluyorum. Ordumuzu sizlere sunayım. Allah ne verdiyse bastık arkadaşlar. Şu devi alev atıcı önden tanklaması için bastım. Balonu meleklerin güdümlü testi için bastım. Büyücü e, temizlik için, kenar, kenar temizliği için. Bebek ejder de keza öyle. Diğer kalanlarda zaten standart ordumuz. Saldırı butonuna basıyorum. Haydi bismillah. Evet, sevdiğim bir düzen. Yeti atıcı saldırısında beğendiğim bir düzen geliyor şansımıza. Arkadaşlar köye tersten girerim ben bu düzenlerde, kutu kutu penselerde. Şuradan bir koruyucu temizliği, buradan da bir alev atıcı temizliği. Ortadan da selamın aleyküm giriş yapılır. Hemen buradan başlayalım. Şimdi canlar şuradan bir adet devimizi atıp hemen alev atıcıyı bıraktım. Sol taraftan da koruyucumuzu kara yapıp şuradan hemen attım, şifacıları bıraktım. Evet, bundan sonraki etapta bir müddet bekleyeceğiz. Temizliğimizi yapacağız. Alev atıcı alt tarafı temizliyor. Abi o kadar büyük harita ki alev atıcı da zor gözüküyor. Sol tarafta da koruyucumuz güzel altın deposuyla uğraşıyor. Bebek ejder için bir hamle yapmama gerek var mı? Yok, gerek yokmuş ya. Beklesin abi. Hatta şuradan atalım. O tarafı temizlesin. Koruyucuyu biraz daha içeri doğru çekmiş oluruz. Evet, buradan bir adet büyücü bırakalım. Şu tarafı da temizlemek istedim. Havanı unutmuşuz değil mi? Okey. Ee, şuradaki havan da insin. Ben saldırıya başlayacağım. Bir yandan korkuyorum. Ee, ordu kayacak diye ama artık koymamız, korkmamızın bir anlamı bulunmamakta. Şöyle atıyorum abi. Kraliçemi gönderdim. Hemen bir süper duvar kırıcı. Atıcılarımı da atıyorum. Duvarı da patlattık. Bir şifacımızı da bıraktık. Sol taraftan Pekka cadıları da gönderdim. Arkasına kraliyeti de yolladım. Şöyle bir zıplatma. Hemen bir öfke büyüsü. Şurada bir dondurma ve bir adet zehir büyüsü. Koruyucunun özelliğini basalım. Şifacıları ılık ılık eritmişler ya namussuzlar. Hiç de görmedik ha. Şimdi merkezde bir adet daha öfkemi bastım. Şuradan da zıplatmamı atıyorum. Tertemiz bir üç yıldız vatana millete hayırlı olsun gibi gördüm. Hemen kraliçenin özelliğini bastım. Belediye binası rahat temizleniyor. Şurada bir adet dondurma atabiliriz. Barbar Kral'ın özelliği, kraliyet şampiyonunu şurada basıyorum ve dondurmayı atıyorum. Birazcık geç kaldık. Ee, kraliçemiz zaten alt tarafı temizledi. Tertemiz dediğim gibi üç yıldızı aldık. Bu düzenleri affetmem arkadaşlar. Ee, fark etmişsinizdir. Şuradan da bir büyücü bırakalım. bir dakika on saniyemiz çok çok rahat E, süremiz yetecektir. Bir tane dondurmamız mevcut. Atıcılar var, yetiler var. Kraliçe zaten alt tarafta, dış tarafta yeti. Abi tertemiz ya. Yani hep böyle düzenler gelse keşke de efsane ligde dünya birincisi olsam. <laughs> Abartmayalım tabii ki. Şimdi şu dondurmayı, ha Klan Kalesi'ndeymiş, o dursun ya. Tekrar istek atmakla uğraşmayız. Her şeyimiz tamamlandı. Askerler birazcık hızlı. İzleyicilerimizi bekletmek istemiyorum. Seri bir şekilde başka bir köyden üç yıldız almak istiyorum. O yüzden birazcık acele etmenizi rica ederim. Yetiler çok yavaş. Yetiler beni bekletip duruyor. Sizleri de bekletiyor. Yapacak bir şey yok. yüzde doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Okey. Hoy. Girişimiz tertemizdi. O yüzden hatamız kalmadı. Bir kraliyetin orada unutmuşum. Hemen dondurmayı yetiştirdim. Evimize döndük. Ordumuz var mı? Ordu varsa klan kalesini baskın madalyasıyla doldurup dalacaktım ama yokmuş. Ordu çıkıyor. Azıcık bekleyeceğiz ama siz beklemiyorsunuz. Direkt ikinci savaşa geçelim. Merkezde bir belediye binası, köy binası on dört geliyor. Evet, baktığımızda nereden de alabiliriz canlar? Şöyle bir araştıralım edelim. Merkezdeki düzenler sıkıntılı be birader. Vallahi zehirin içinde ordu telef oluyor. Şu alttan kartal topunun oradan gireceğim gibi duruyor. Ee, önden bir adet devle gıdıklayalım. Arkasına hemen alev atıcını patlattım. Şöyle bir koruyucu, şöyle bir şifacı desteği. Arkadan bir tane de balon attım. Evet arkadaşlar, Okçu Kulesi'ni an itibariyle indirmek üzereyiz. Şimdi Tesla iniyor. Okçu Kulesi iniyor. Güzel temizlik yapmamız lazım. Aksi takdirde ordu kayar canlar. Şuradan bir büyücüye gerek var mı? Yok ya. Pekka ee, cadıları oradan atarız. Şöyle bir duvarı patlatalım ama ve lakin. Güzel temizledik. Benim düşüncem odur. Yavaştan Buz Golem, Barbar Kral, Kraliçe, Yetiler, Atıcılar girdim. Pekka'yı, cadılarımı da saldım. Zıplatmayla başlamak istiyorum. Şöyle bir zıplatma. X yayının kara olması problem. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Şöyle bir dondurma atalım bu arada. Ee, kraliyetimiz oradan Barbar Kral'ın kucağına gitmesin. Hemen şöyle Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Merkezde bir öfke daha atıyorum. Koruyucuyu hala basmadım. İnatla bekliyorum. Ee, zehirimi attım. Koruyucuyu neden çok mu geç bastık? Ordu kalmadı, ordu. Yani sen de Burak Güvenç neden böyle yaptın ya? Sevmiyorum dedim aga. Sevmiyorum ya. Yalan yok yani. Başta da söyledim. Sevmiyorum. Neden belediye binası merkezde geliyor? Belediyeyi bile alamadan e, sıkıntılara düştük gördüğünüz gibi. Şu kraliyeti de indirelim. Klan kalesini alıp oradan da belediyeye indirelim abi. Ekmeğimize bakalım. İki yıldız. Ne yapalım?
Garibanın yüzü gülmüyor birader ya, gülmüyor. Kraliçe özelliği belediye alınacak. Abi koruyucuyu basmadım, şu zehirden çıkalım dedim. Asker komadılar ya. Vallahi asker komadılar. Bu nasıl bir savunma bitişikliğidir ama elimde tazı balon olurdu. Oradaki savunmaların alayını süper büyücü görünmezlik de var ya mahvederdim işte. Tazı balon gireceğim tutar. Yeti atıcılık düzen gelir. Yeti atıcı da alacağız deriz. Tazı balonluk düzen gelir. Evet, ordumuz var. O yüzden baskın madalyasıyla şöyle elli üç baskın madalyasını verdim. Bir ordu bastım. Hız kesmeden tekrar saldır diyorum. Ama şimdi üç yıldız alıyorum ha. İzleyin görün aga. O kadar da netim, evet, sevdiğim düzenlerden birisi geldi. Ama ve lakin kafamdaki soru işareti şudur. Ordu şurada dağılır mı? Dağılır. Tabii ki dağılır. Şurayı o kadar geniş bırakmış ki lavuk. Lavuk dedim de bir bakayım dedim. Türk değildir inşallah. Türk değilmiş abi. Tabii yabancılara da demeyelim de öyle ağzımdan çıktı arkadaşlar. Linçlemeyin hemen beni, he, haberiniz olsun. Bir ufak bir şey çıkıyor ağzımızdan. Bir bakıyorum anasını satayım, yorumlarda çarşı pazar karışmış. Seni küçük izleyiciler izliyor, neden küfür ediyorsun lan, ağzımızdan çıkıyor insanlık hali ya. Sanki ana bacı giriyoruz. Ana bacı giren adamlara hiç kimse bir şey demiyor ama. Şimdi şu hava savunmasını almam lazım bir an önce. Şifacıları atamadım ama ölecekler. Şuradaki işte okçu kulesi yüzünden atmamıştım. Öfke attım. Bir tane dondurma attım. Alev atıcıyı bu arada unuttuk. Heh, sonunda hava savunmasını aldık da şu okçu kulesi de sıkıntı yarattı. Bir süper duvar kırıcı attım. En azından birazcık dikkat dağıttık şu okçu kulesinin. Tamam, temizlik güzel. Orta taraf açıldı. Şu çoklu cehennemleri de alsın. Hem koruyucu hem alev atıcı. Sonra da giriş yapacağım. Şuradan bir bebek ejder. Abi okçu kulesi ne yaptın sen ya? Yemin ederim var ya, sinir oldum sana ya. Sonunda koruyucuya döndü. Şifacıyı bırakmadı bırakmadı. Şimdi yeni dönüyor. Çoklu da inmek üzere, ben girişimi yaparım abi. Anam anam. Koruyucuya ne odaklandı abi? Vallahi bir korkuttular. Son anda yırttık. Şöyle bir öfke atalım. Bir adet zıplatma atalım. Şuradan Pekka. Arkasına cadılar. Girişimiz sapa sağlam. Üst taraftan bir de kraliyeti bıraktım. Şurayı bir donduralım abi. Hemen barbar kral özelliği. Merkezde bir öfke. Şöyle bir zıplatma ve koruyucu özelliğinde bastım. Oy, koruyucuya bir tane öfke atmamız, yani yapacak bir şey yoktu. Orayı kurtarmamız gerekti. Artık kraliçeye güveniyorum yani belediye binasını alma konusunda. Hemen özelliği bastım abi. Üst tarafta barbar kral var. Kraliyet de onun kucağına doğru gidiyor. Ama bir dondurma kullanacağız, mecburuz. Yetiler geldi. Yetiler imdadıma öyle güzel yetiştiniz ki. Şöyle bir kraliyet özelliği basıyorum.
Şuradaki çoklu cehennem ve rakip koruyucuyu arkadaşlar donduracağım gibi duruyor. Beklemedeyim. Çoklu cehenneme gerek kalmadı. Arkadaki koruyucuyu dondurdum abi. Ne olur ne olmaz bizim kraliçeyi anında indirir çünkü. Şifacılarımızın sayısı da az. Kraliçe ölme! Ölme be birader, ölme be. Yani koruyucumuz kaldı. Şu baştaki şifacıların ölmesi beni var ya nefret ettirdi. Okçu kulesinden nefret ettim. Nerede görürsem okçu kulesine bam güm gireceğim ya artık. Vallahi billaha. Yani neymişsin kardeşim sen ya? Orada da bilerek bekledim farkındaysanız. En dıştan atmak istemedim. Çünkü ordu içeri girdiğinde bu sefer şifacılar çok arkada kalıyor. Yapacak bir şey yok. Neyse, tepkilerimize gülmüşsünüzdür belki arkadaşlar. Yani o kadar tepki verdik değil mi? Yüzdemiz kötü değil ama bir önceki saldırı benim çok sinirimi bozdu. Bu saldırıda da okçu kulesi sadece sinirimi bozdu. Neyse, daha savaşlarımız var. yüzde seksen dört, yirmi yedi kupa, son iki savaşta üç yıldız yazın bir kenara. Belediye binası dış noktada bir düzen geliyor. Şimdi inşaatçılar burada e, belediye binasını savunur. Alev atıcı atsak alabilir miyiz? Muhtemelen alamayız arkadaşlar. O yüzden üst taraftan başlamak mantıklı geliyor ama burada da kara X yayları var. Her yer sıkıntılı açıkçası. Şurada bir dondurma kullanma ihtiyacım olabilir. Ben alt taraftan e, başlayacağım. Hatta şuradan alev atıcıyla başlayacağım ya. Üst taraftan şöyle devimi gönderdim. Direkt zıp zıp çıktı. Alev atıcıyı pasladım. Şöyle bir koruyucu atıyorum. Arkasına da şifacılarımı gönderiyorum. Yine bir bebek ejder takviyesi attım. E, koridor açmaya çalışıyorum. Bakalım açabileceğiz mi? Yani şu üst tarafı çok temizleyeceğiz mi? Sanmıyorum. Ortadan girme mecburiyetimiz var. E, kurtarır mı izleyip göreceğiz. Bir tane balonumuzu da şuradan havana atalım. Çünkü dış taraftaki havanlar bize problem yaratıyorlar. E, bizim alev atıcımızı indiremeden güzel temizledik en azından. Koruyucumuz üst tarafa geldi. Ben şöyle yavaştan saldırımı da başlatayım arkadaşlar. Kara X yayından korkuyorum. Yalan yok, korkutucu bir birim. Hemen kraliçemi attım. Şöyle atıcıları da saldım. Çoklu cehenneme doğru girişimiz hayırlı uğurlu olsun. Bir adet öfkemi de kullandım. Evet, şu taraftan Pekka ve cadılarımı gönderiyorum. Orduyu o tarafta birleştirdik. Şimdi şu tarafa girmelerini istedim. Hemen bir adet daha öfke atıyorum. Ee, şurada Barbar Kral özelliği, kraliyeti de yan taraftan gönderdim. Kartal topu ve süper minyonları orada e, zehirleyip dondurdum ve koruyucu özelliği de basıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir zıplatma atalım. Merkezde bir adet öfke büyüsü patlatıyorum. E, yetiler hızlanmanız lazım çocuklar. Kraliyetin özelliği gelsin. Şurada bir adet dondurma.
Evet, belediye binasını galiba alacağız. Orada problemimiz yok. Arkadan ılık ılık temizlik birimlerinde gönderiyorum. Belediye binasını henüz alamadık. Şimdi aldık. E, belediyenin zehriyle birlikte ordumuzun bir kısmını kaybedeceğiz. Şuradan bir süper e, duvar kırıcı atıp çoklu cehenneme de ulaşmak istedim açıkçası. Bir dakikamız var. Süre anlamında problemliyiz. Arka tarafa kraliçe yönelecek. Duvarla uğraşacak, edecek. Bizim bayağı bir canımızı sıkacak. elli dokuz saniyemiz var. Dondurmayı burada hiç etmek istemiyorum açıkçası. O yüzden beklemedeyim. Kraliçe özelliğinde basıyorum arkadaşlar. Aksi takdirde süreden patlayacağız. Süreden zaten patladık. Şuradaki kış da bizi patlattı ama en azından yüzde doksan dokuz olsun bizim olsun diyebilirim. Bir adet dondurmamız var. Ee, beklemeye devam ediyoruz. Koruyucuyla birlikte ordu ilerliyor. Yani bir tane kışla nasıl indirilmez aklım almış değil. Yani inseydi güzel olurdu. Kraliçe sol tarafa dönecek diye düşünüyorum. Çokluya sanki gitmeyecek. İçimden bir ses öyle diyor. Şurada da dondurmamı artık attım. Koruyucu da hayatta kalsın istiyorum. Bomba kulesini aldık. Evet, çokluya döndük. Süre her türlü dediğim gibi bizi patlattı arkadaşlar. Köyde herhangi bir şey kalmadı ama süreden patlamış olduk. Bir tane dal kavuğumuz olsaydı şuradan atardık. Büyücü de yemiyor. Büyücüyü atsan duvara toslayacak. O yüzden e, buradan üç yıldız alamadık. yüzde doksan altı ile savaşımızı sonlandırıyoruz. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor şimdi karşımıza. Nereden başlayalım bir bakalım abi. Kartal topu alınabilir. Alev atıcıyla denemeye değer bence. Şöyle bir dev atalım. Alev atıcıyı gönderelim. Koruyucuyu nereden salacağız? Şu taraftaki kara X'yi olmamasından ötürü şurayı temizleme çabam olacak. Şöyle koruyucuyu bıraktım. Şifacıları da yolladım. Evet, alev atıcıdan birazcık değer bekliyoruz. Ee, alev atıcı temizlik yaparken bir taraftan koruyucu da gözümün ucunda, gerekirse bir öfke koruyucuya atacağım arkadaşlar. Oradan çoklu cehennem ve e, kraliyet şampiyonluğu alırsak bizim için güzel olacaktır. Beklemedeyim, biraz daha koruyucuya yaklaşmasını düşünüyorum. Kraliyet şampiyonluğuna pardon. Yaklaştığı anda öfkeyi attım. Evet, baykuşumuzu kaybediyoruz ama koruyucu oradan kraliyeti alacak. Çoklu cehennemi de indirecek gibi duruyor. Aynen öyle. Sol taraftaki durum nedir? Okçu kulesine yaklaşmışız. Okçu kulesini de alıyoruz. Şuradan bir hemen büyücü takviyesi atıyorum. Kenarlar temizlendi. Orada bir problem olmadı. Şöyle bir süper duvar kırıcı atalım. Yavaştan saldırıya başlayalım. Kartal topu da inmek üzere. Şöyle gönderdim.
Bir tane dondurma atalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle saldırımız devam etsin tüm hızıyla. Desteklerimiz devam ediyor. Uzak taraftan Pekka cadılarımı gönderdim. Merkezde bir öfke atıyorum ve zıplatmamı gönderdim. Şöyle bir dondurma atıyorum. Hemen bir zehir büyüsü. Merkezde bir öfke attım. İki tane üst üste attım ya. Böyle bir şey olamaz. Kraliyeti şuradan bıraktım. Koruyucu özelliğini bastım. Abi iki tane öfkeyi üst üste atmam o kadar problem yarattı ki bana. Bir tane öfkemin boşu boşuna gitmesi çok üzdü yani. Gerçekten olacak gibi şey değil. Ee, şuradaki kraliçe vesaire var. Güzel gidiyoruz ama belediyenin zehri var. Sıkıntımız yok ama bir öfkemiz olsaydı net üç yıldız derdim. Şu an birazcık bunu demekte zorlanıyorum. Ee, şuradan bir bebek ejder atalım. Galiba yine üç yıldız aldık ya, aldık. Okey. Kraliyetin özellik geliyor. Barbar Kral'ın özelliğini de bastım. Dış tarafı hemen temizliyorum arkadaşlar. Şuradan bir hemen temizlik balonu attım. Kraliyet şampiyonu büyücüyü aldı. İki öfkeyi üst üste atmama rağmen yine de köyü üçlemesini bildik. Elimize emeğimize sağlık. Kraliçemizin de özelliğini basıyorum. otuz saniyemiz kalmış. Üçledik ettik dedik de heh, süreden bir an patlayacağız falan diye korktum. Patlamadık abi. Sıkıntı yok. Okey, her şey yolunda. Son on dokuz saniye kala köyün üçlemesini sağlıyoruz. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Güzel bir yeti atıcı kombinasyonu kullandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.